299, 300, 301, 304 ve 305 numaralı sporcularımız lütfen ön çizgiye. Önden normal duruş. Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte 4 çeyrek dönüşü yapacaksınız. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Sırttan normal duruş. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş. Teşekkürler arkadaşlar. Sizleri en arka çizgiye alıyorum. Evet, 306 numara, 310, 311, 312 ve 325 mayo numaralı sporcularımızı ön çizgiye aldık. Önden normal duruş. Şimdi hep birlikte 4 çeyrek dönüşü yapacaksınız. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Sırttan normal duruş. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş.
Summer lady, you're a breath of fresh air. Blowing gentle breezes as you're touching my hair.
Teşekkürler. Sporcularımızı arka çizgiye alıyoruz.
Kisses on the shore, be my lover tonight.
Önden normal duruş.
Şimdi hep birlikte 4 çeyrek dönüşü yapacaksınız arkadaşlar. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Sırttan normal duruş.
Breezes as you're touching my hand. Touch my spirit like the summer moonlight. Kisses on the shore, be my
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz.
lady, you're a breath of fresh air. Blowing gentle breezes as you're touching my hand. Touch my spirit like
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş. Evet arkadaşlar, sizleri yerlerinize alıyorum. Arasını okuduğumuz sporcular lütfen ön çizgiye gelsin. 333 numara. 306 numara. 305 numara. 325, 328 ve 329 numara. Lütfen ön çizgiye. Önden normal duruş. Şimdi hep birlikte 4 çeyrek dönüş yapacaksınız arkadaşlar. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Sırttan normal duruş. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş. Teşekkürler arkadaşlar. Sizleri arka çizgiye alıyorum.
301 numara, 304, 311, 333, 331 ve 332 numara. Lütfen ön çizgiye. Önden normal duruş. Evet, buradan bir anons yapacağım. Oğuzhan Yener. Oğuzhan Yener. Cüzdanınızı düşürmüşsünüz. Merkez Hakem Kurulu'ndan teslim alabilirsiniz. Tanıyan arkadaş varsa Oğuzhan Yener. Şimdi hep birlikte 4 çeyrek dönüşü yapacaksınız arkadaşlar. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Sırttan normal duruş. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş. Teşekkürler arkadaşlar. Sizleri de arka çizgiye alıyorum. Evet. 312, 310, 300 ve 299 mayo numaralı sporcularımızı ön çizgiye aldık. Önden normal duruş. Şimdi hep birlikte 4 çeyrek dönüşü yapacaksınız arkadaşlar. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Sırttan normal duruş. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş.
Evet, sporcularımızı arka çizgiye alıyoruz. Önden normal duruş. Erkekler fizik eksi 1.70 santim yarı finalistlerine teşekkür ediyoruz ve podyum arkasına uğurluyoruz.